Fenerbahçe'nin istediği Ndombele'de fark beş milyon euro. Fenerbahçe'nin istediği Ndombele'de fark beş milyon euro. Fenerbahçe transfer haberleri. Fenerbahçe'nin teklifte bulunduğu Tanguy Ndombele için Tottenham on beş milyon euro istiyor. Sarı lacivertliler ise sekiz iki milyon euroluk bir bonservis önerdi. Fenerbahçe, Manchester United'in Brezilyalı orta sahası Fred'i takıma katmıştı. Sarı lacivertliler bu bölgeye İngiltere Premier Lig'den bir yıldızı daha transfer etmek için büyük çaba sarf ediyor. Kanarya, Tottenham forması giyen Tanguy Ndombele için resmi teklifini iletti. Fark beş milyon euro. Fenerbahçe bu kez Ndombele için Tottenham'a on milyon euro bonservis teklifinde bulunuldu. İngilizler, iki bin yirmi beşte sözleşmesi sona erecek Fransız oyuncu için on beş milyon euro istiyor. Aradaki beş milyon euroluk farkın kapanması zor bir ihtimal olarak görülmüyor. T A N G U Y N D O M B E L E kimdir? Geçen sezon Napoli'de kiralık olarak forma giyen yirmi altı yaşındaki Fransız orta saha için Fenerbahçeli yöneticiler de kiralama hamlesinde bulundu. Tottenham'ın iki bin on dokuz yılında Lyon'dan altmış iki milyon euroya transfer ettiği Tanguy Ndombele'nin İngiliz ekibiyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.